İlk bakışta rüyalarımızın uyurken zihnimizin oluşturduğu kurgusal senaryolardan ibaret olduğunu düşünebiliriz. Ancak rüyalar bu kurgusal senaryolardan veya rastgelelikten çok daha fazlasıdır. Peki ya başkalarına anlattığımız veya üzerine yüzlerce kitap yazdığımız ve belki de çok sayıda video çektiğimiz bu rüyalar gerçekten düşünülenden çok daha büyük bir anlama sahipse? Rüyaların özel bir anlam taşıdığını kanıtlayacak hiçbir bilimsel kanıt olmasa dahi kişisel farkındalığı geliştirmek ve günlük yaşamlarımızda aslında farkında olarak veya olmayarak bizi neyin rahatsız ettiğini anlamamızda rüyalar etkin rol oynar. Rüyaların bu özellikleri sayesinde aslında rüyalar üzerinde uzun yıllardır çalışmalar yapılır. Sosyal hizmetler uzmanı ve rüya uzmanı olarak bilinen Suzanne Bergman'a göre rüyalar evrensel bir dildir ve genellikle duygusal kavramlardan ayrıntılı görüntüler yaratır demiştir. Yani rüya olarak adlandırdığımız şey aslında duygularımızın görsel görüntülerinin bize aktarılmış halidir. Yani bir nevi duygularımızın görüntüsüdür. Dolayısıyla bu görüntüleri anlayabilir, anlamlarını çıkarabilirsek gündelik hayatımızda en fazla maruz kaldığımız veya sık sık kullandığımız duygunun ne olduğu hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Yani kendimizi rahatlıkla tanıyabiliriz. Böylece kendimizi daha iyi anlayabilir, tanıyabilir ve kişisel farkındalık gücümüzü rahatlıkla artırabiliriz. Belki de hayatımızda acil olarak çözülmesi gereken sorunlar vardır ve bu sorunların sıralamasını bilmiyoruzdur. İşte bu rüyalar sayesinde hangi sorunların acil olarak çözülmesi gerektiğini veya hangisine öncelik vermemiz gerektiğini de bilebiliriz. Dolayısıyla rüyaları anlamak aslında hayatı kolaylaştırmaktır. İşte sizin için sık sık görülen 7 rüyanın aslında neye denk geldiğini veya niçin gördüğümüzü anlamamızı sağlayacak işte 7 rüya teması. Bakalım nelermiş. 1. Kaybolmak, tuzağa düşmek. Birçok insan rüyasında kaybolduğunu veya tuzağa düştüğünü görür. Kaybolmak veya tuzağa düşmek genel olarak gerçek hayatta belirli bir durumdan sonra hangi adımı atmamız gerektiğinden emin olmadığınız anlamına gelir. Rüyada, ormanda, büyük bir binada veya labirent benzeri bir ortamda kaybolduğunu gören kişiler genellikle duygusal olarak bunalmış hissederler ve hayatlarında da bir çıkış yolu bulmak için ararken zorlanırlar. Aslında bu rüya gerçek hayatta yaşamış olduğu zihinsel, fiziksel, finansal ve duygusal yükleri bize yansıtmaktadır. Dolayısıyla hayatınızdaki bu yükleri hafifleterek veya başka birileriyle paylaşarak bu durumdan rahatlıkla kurtulabilirsiniz ve bu rüyaları bir daha görmezsiniz. 2. Kaçırılan fırsatlar. Rüyanızda otobüs, tren, uçak veya taksi gibi toplu taşıma araçlarını kaçırdığınızı gördünüz mü?
Çoğu zaman bu kaçırma işlemi saniyenin belki de binde biri kadar, yani kıl payı kaçırdıklarını görürler. Bu durum genel olarak iş görüşmesine, performansa veya özel bir etkinliğe geç kalmaktan korktuğunuz duygu durumlarını hayal ettiğiniz senaryolarla ilgilidir. Mesela sevdiğiniz bir insanın veya sevgilinizin doğum gününü unutmak veya özel günlerini kaçırmak veya bunları unutmak veya hayalinizdeki işe zamanında başvuramayıp onu kaçırma korkusunun görünümü olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla bu aralar bakın nelerden korkuyorsunuz. İşte o korkuların kaynağı bu rüyanıza neden olmaktadır. 3. Araba sorunları. Rüyasında arabayla ilgili sorunları gören kişiler genel olarak kendilerini arabanın içinde veya yakınında görürler. Bu rüyayı gördüklerinde genel olarak arabada bir fren arızası, lastiğin patlaması, arabanın çalışmaması veya başka bir arabanın çarpması gibi durumlarda sürücü veya yolcu olduğu görülebilir. Bu rüyalar genel olarak herhangi bir durum karşısında kontrolün elinizden kaçtığı veya kontrolün sizin elinizde olmadığı veya gelecekte başınızın belaya gireceğinizi hissettiğiniz o anlarda görülür. Bunların sizde uyandırmış olduğu o endişe duygusu bu rüyalara neden olmaktadır. Bunun için gerçek yaşamınıza şöyle bir bakıp neler üzerinde endişeye sahip olduğunuzu ve bugünlerde hangi endişenin vücudunuzda yer edindiğine bakarak endişenizin kaynağını bulduğunda işte bu rüyadan da kurtulabilirsiniz. 4. Testte başarısız olmak. Bu maddeyi duyduğunuzda ben okulda mıyım ki sınavlarda veya testlerde başarısız olayım diye bir soru akla gelebilir. Ancak bu tip rüyayı gören kişiler sanılanın aksine genellikle artık okulda olmayan insanlardır. Bu rüyada genel olarak görülen şey sınav merkezini bulamamak veya sınav yapılacak yeri bulamamak veya bunları bulmakta zorluk yaşamak veya belli maceraları atlattıktan sonra ulaşabilmek şeklinde kendini gösterebilir. Bu rüyaların anlamı ise gerçek hayatta çalışma eksikliğinden kaynaklanan veya aslında yeterince çalışmadığınızı bildiğiniz bir durumla karşı karşıya kalabilmenizden kaynaklanan bir korku, endişe veya kaygı durumunun yansıması olarak karşımıza çıkar. Veya herhangi bir iş karşısında aslında elinizde yeterli malzemenin olmaması, yeterli kaynağa sahip olmadığınızı düşünmeniz, gerekli ekipmanların olmamasından kaynaklanan durumlar olarak karşımıza çıkar. Yani bu tip rüyalar gerçek yaşamda sınandığınızı ve henüz o duruma karşı hazır olmadığınızdan kaynaklanan bir korku olarak karşınıza çıkar. Dolayısıyla bu durum size gelecekte ne getireceği konusunda bilmemenizden kaynaklanan bazı endişe durumları olarak da kendini gösterebilir ve bunu besleyebilir. 5. Kovalanmak. Bu rüya teması genel olarak insanların yaygın olarak gördüğü ortak bir rüya tipidir. Rüyada genel olarak bir hayvan, kişi veya kolayca tanımlanmayan bir şey etrafında kovalandıklarını görürler.
Buradaki önemli şey ise tanınmayacak durumda veya net olmayan bir şeyden kaçtığı hissini hatırlayıp ancak kovalayan hakkında bir görüntünüzün veya netliğin olmamasıdır. Bu rüya aslında gerçek hayatta da belirli bir durumdan kaçmaya çalıştığınızı gösterir. Yani keder, ayrılık, üzüntü veya sevdiğiniz birinden ayrılma, henüz hazır olmadığınız bir durum karşısında kendinizi görmenizden kaynaklanır. Dolayısıyla yakın zamanda sevgilinizden, eşinizden, çocuklarınızdan veya işinizden ayrıldıysanız bu tip rüyaları görmeniz gayet normal olacaktır. Eğer olmadı, bunlardan korkuyorsanız yine bu tip rüyaları görebilirsiniz. 6. Diş çürüğü. Rüyanızda dişlerinizin düştüğünü ya da ağzınızda bir boşluğun olduğunu, dişlerinizin eksik olduğunu hissettiğiniz bir rüyanız oldu mu? Bu durum ister gündelik yaşamınızda, ister iş hayatınızda, isterse romantizm ile ilgili olsun. Gerçek hayatta kendinizi güvensiz, itici ve yeterince iyi hissetmediğiniz durumlarda karşınıza çıkar. Ayrıca buna ek olarak başkaları tarafından utanma ve yargılanma korkusunun olmasından dolayı da kaynaklanabiliyor. Bu nedenle kendinize değer vermeyi ve kendinize güvenmeyi sağlamanız önemlidir. Eğer bunu sağlarsanız işte bu rüyaların etkisinden ve rüyaları görmekten de kurtulursunuz. En azından bu tip rüyaları. 7. Düşmek veya batmak. Bu senaryoyu rüyasında gören kişiler genellikle kendilerini yüksek bir binadan, sonsuz bir boşluktan aşağı doğru düşerken veya okyanusa, denize, göle, bir bataklığa batarken görebilirler. Genellikle rüya içerisinde çaresiz ve bunalılmış hissedilir. Bu rüyayı görmenin aslında kendi ölümün habercisi olduğunu düşünen birçok insan var. Oysa bu durum yanlış bir inanç olarak karşımıza çıkar. Bu rüyayı görmenizin asıl nedeni ise gerçek hayatta düşme korkunuzdan kaynaklanabileceği gibi hayatta aynı zamanda bulunduğunuz yerden de memnun olmadığınız durumlarda görülür. Dolayısıyla yaşamınızı yeniden şekillendirmek veya kendinize yeni bir yol haritası oluşturmak bu rüyanın etkisinden kurtulmanızı ve bir daha bu ve benzeri rüyaları görmenizi engelleyecektir. Dolayısıyla kendinize yeni seçimler yapmanın vaktinin geldiğinin en temel göstergesidir. Genel olarak aslında insanların görmüş olduğu daha sık gördükleri bu rüyalardan 7 tanesini sizler için paylaştık. Tabii ki bunların haricinde de çok sayıda rüya teması veya rüyayla ilgili şeyler olabilir. Onları burada da bulamamış olabilirsiniz. Ancak bunun için daha fazla video yapmamız gerekebilir. Bu yüzden sizin yaşadığınız veya nasıl bir temaya sahip olduğunuz veya rüyanızın ne ile ilgili olduğunu yorumlar kısmına yazarak yeni bir benzer videonun oluşturulmasına da katkı sağlayabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz mutlaka sevdiklerinizle paylaşın ki bilgi paylaşılsın ve çoğalsın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.